O da çok güzel bir konuşma yaptı. Sorular mesela dikkatle burada dinledik seninle.
Evet.
Ben dedim acaba böyle tacizci soru olur mu? Olmuyor. Şu çok önemli. Eskiden Tayyip Bey böyle Rusya gitti mi? Tacizci sorular gelirdi. Böyle biraz FETÖ'cüler gaza getirirdi. Bazı adamları falan. Ee, B B C sordu hatta, ben dedim sana bak sert soru gelebilir diye.
Sert soru geliyor. Aynen.
Ama Rusya'nın durumunu soruyor. Yani Türkiye bir bölgesel güç olarak dünyada kabul edildi. İçer Tayyip Erdoğan'ı severler, sevmezler, diktatör derler, demezler ayrı konu. Ama bölgesel bir güç, küresel bir güç değil ama bölgesel bir güç.
Evet.
Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Kafkaslar'da çok kesin bir güç, sert bir güç ve ona yönelik sorular değişti. Çok da güzel söyledi. Biz tabii en çok sen de tabii kahkahalar attın. Bir tane Brezilyalı gazeteci ben anlamadım. Dedi ki siz on beş Temmuz'u atlattınız dedi. Bizim de dedi Lula'ya dedi. Lula orada daha böyle halkın fakir kesiminin sevdiği başbakandır. Öbürünün yerinde Tayyip Bey de genelde halkın, yani onun için Lula'yla eski dostlukları vardır. Dedi ki Lula'ya dört tane dedi askeri personel saldırdı, öldürecekler dedi. Şimdi dedi e, bu konuda ne yapmak istersiniz dedi. Tayyip Bey anlamadı. Anlamadım dedi.
Kimden bahsediyorsunuz dedi.
Kimden bahsediyoruz dedi. Lula dedi dört. Bunlar sizin askerler mi? Evet dedi. Dedi ki yani önce bir Brezilya gereğini yapsın. Biz de bir şey söyleriz dedi. Yani Brezilya gazeteci hani efendim bizde de askeri darbe oldu. Siz bu konuda ne dersiniz söylersiniz dedi. Anlamadı Tayyip.
Bununla ilgili müdahaleyi Brezilya yapar dedi.
Yani, yani galiba bugün mü oldu dedi. Yani galiba bugün olmuş herhalde. Bilmiyorum ama ben de baktım demin. Brezilya'da galiba dört tane rütbeli subay böyle bir şekilde Lula'yı öldürme planı yapmışlar. Ee, Lula çünkü solcu. İşte daha böyle milliyetçi subaylar falan. O da yakalanmış, tutuklanmış. Bunu Tayyip Bey'e sordu ama tabii anlamadı. Dur bir olaya bakalım dedi. Bir sordu falan. <laughs> Yani artık böyle hani şey sorular geliyor. Yani dedi ya Brezilyalılara ben gereğini nasıl yapayım hani falan gibi.
Evet.
Dolayısıyla böyle güzel bir şey oldu. Güzel bir basın toplantısı oldu. Ve artık Türkiye'ye hep şey sorular geliyor. Yani Türkiye, Rusya, Ukrayna, İsrail, Filistin.
Evet.
Türkiye daha dış olaylar. Eskiden daha böyle içsel sorular sorulurdu. Şuydu da buydu da bilmem neydi de. Şimdi artık hani bir Amerikan başkanına gelen sorular gibi geliyor. Amerikan başkanına da genelde hep dış siyaset sorulur.
Çünkü Türkiye'nin dediğiniz gibi dışarıya artık etkisinin belli bir noktada olduğu biliniyor ve bu noktada siz ne yapacaksınız diye soruluyor.
Tabii. Aynen. Yani şu kesin beğensinler beğenmesinler. Beğenelim beğenmeyelim. Türkiye bölgesel güç. Herkes bir Türkiye'ye bakıyor. Suriyeli bakıyor. İranlı bakıyor. İran zaten çöktü. Türkiye daha da öne çıktı. Şu an İsrail-İran savaşı biraz Türkiye'ye de yaradı. Türkiye daha bir güçlü hale geldi. Bak tepemizde Rusya-Ukrayna savaşı. Altımızda İsrail-İran savaşı. Lübnan çökmüş. Suriye çökmüş. Irak çökmüş. İran yamuldu.
Rusya bir şekilde mihrap yerinde ama dünyada tanınamıyor. Mesela Rus bir kadın olsan sen alışveriş falan yapamazsın. Yasak, Visa yasak, Mastercard yasak. Onların Mir diye bir bizim Troy gibi şey vardı, o yasak. Döviz yasak. Dolayısıyla dünyadan yalıtılmış bir Rusya. Biliyorsun Rus Ligi bile Avrupa'da oynaması yasak. Yani dolayısıyla yani Türkiye bu konuda biraz da dünya konjonktürünün de yardımıyla öne çıktı. Biliyorsun Tayyip Bey'in birebir ilişki kurabildiği Trump, onunla da diyalogla Türkiye daha da aktif bölgesel güç olacak. Tabii orada Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın çok büyük önemi var. Bak hemen orada yine oturuyordu.
Evet.
Konuya çok hakim. Yani bu konuda Türkiye'yle herkes gurur duymalı. İçeride sorunlarımız vardır. Açık hava tımarhanesi, yeni doğan çetesi, saçmalıklar bilmem ne. Teğmen Ebru. Nedir ya Türkiye Teğmen Ebru'yla mı uğraşacak, bu kadar büyük ülke olmuş ya. yirmi bir yirmi iki yaşında bir kız.